Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yine çok güzel bir modelle karşınızdayım. Yapımı oldukça kolay bir model anlatacağım. İnşallah beğenir, inşallah memnun kalırsınız. Şöyle gördüğünüz gibi elimde bir üç numara bir yetmiş mimi tığım var arkadaşlar ve Alize Diva serisinin ipi var arkadaşlar. Tabi siz hangi iplerle, hangi tığla çalışmak istiyorsanız onu kullanabilirsiniz. İpinizin kalınlığına göre bu e, tığ ve tığınız her zaman değişir arkadaşlar. İpinizin yaptığınız ipe göre değişiyor. Genelde ben Angora Gold serisi ve Diva serisiyle e, bu tığla rahatlıkla örebiliyorum. Eliniz hangi tığla daha rahat yapabilirsiniz, onunla çalışabilirsiniz. İsterseniz hemen zaman kaybetmeden videomuza geçelim. Tığımızı sabitleyelim. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten hemen başlayalım. Orta ayarda zincirlerimizi çekiyoruz. Yeni başlayanlarımız denk gelirse arkadaşlar e, bu videoma gevşek ve sıkı bir video çekmiyoruz. Orta ayarda videolarımızı, pardon zincirlerimizi çekiyoruz videolarımızı. <laughs> Genelde hep e, en çok sorulan sorulardan biri arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Aklıma gelmişken videolarda altyazı görüyorsunuz. Altyazı kısmını kendiniz otomatik olaraktan videonun üstündeki üç noktaya basaraktan bu izlediğiniz videonun altyazı kapat yazıyor zaten. Altyazı kısmına basaraktan altyazıyı kapat yaparaktan bu şekilde altyazıları kapatabilirsiniz. Biz eklemiyoruz altyazısını. Kendi otomatik YouTube ekliyor. Genelde en çok aldığım soru, bu örneği göremiyoruz. Altyazı niye ekliyorsunuz? Zaten konuşuyorsunuz diyerekten genelde en çok duyduğum yorumlardan biri. O yüzden açıklık getireyim. Belki bu videoma denk gelirsiniz arkadaşlar. Genelde yorumlarda da dönüş yapıyorum ama hemen işte zincirlerimizi çekelim. Videodaki yazı altyazı olayında kapatmayı da söyledim. Modelimizi beşin katları olaraktan çalışabilirsiniz arkadaşlar. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. İkisini bir, ikisini bir çekiyorum. Tığın başına doluyorum. Bir alttakine geçiş yapıyorum. İkili trabzan. Tığın başına doluyorum. Bir sonrakine. Bu şekilde kenarda beş tane bakın. bir, iki, üç, dört, beş tane ve ondan sonra tekrardan bir, iki, üç, dört, beş. Yani şöyle bir, iki, üç, dört, beş tane kenar trabzanı sayıyoruz ve ondan sonra bir, iki, üç, dört, beş tane de hani üst sıraya geçtiğimizde bu beşinci trabzanın tepesine batacağımız için beşin katlar olaraktan çalışıyoruz. Bu sıramızı ne kadar büyüklükte yapmak istiyorsanız o şekilde çalışabilirsiniz. Ben trabzanlarımı tamamlayayım arkadaşlar. beşin katları olaraktan ondan sonra bir üst sırada görüşelim. Trabzanlarımı uyguladım arkadaşlar. Şimdi bir üst sıraya geçiyoruz. bir, iki, üç, dört zincir modelimi çevirdim. Zincirimizi trabzandan sayıyoruz. Baştaki değil ikinciye bataraktan ikili trabzanımı uyguluyorum. Hemen yanına bir adet daha ve yanına bir adet daha. Yani kenar trabzanı kaç tane istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş tane yaptım. Sonra bir, iki, üç, dört zincir gördüğünüz gibi tığın başını alıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinciye bataraktan ikili trabzan, iki zincir, aynı yere tekrardan batıyoruz. Kaz ayağı deniyor, V deniyor arkadaşlar. Kenar trabzanımızı yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört zincir, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beşinciye batıyorum. Araya iki zincir, aynı yere tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, dört tane pardon. Tığın başını alıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci bataraktan ikili trabzanımı yapıyorum. iki zincir, tekrardan bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beşinciye batıyorum. Araya iki zincir, aynı yere tekrardan bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beşinciye bataraktan ikili trabzanlarımızı tamamlıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi sıra sonuna kadar yapıp geliyorum arkadaşlar. Bu şekilde sıra sonuna kadar yaptım. Başta ne yaptıysak sonda da aynı beş tane trabzanımı uyguladım. bir, iki, üç, dört zincir modelimi çevirdim. Tığın başına doluyorum. Her zaman dediğim gibi zincirimizi trabzandan sayıyoruz. İkinciye bataraktan kenarda kaç adet trabzanınız varsa bakın batıyorum. İkisini bir, ikisini bir çekiyorum. Üstüne alıp batıp ikisini bir, ikisini bir çekiyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi sıra sonuna kadar yaptık. Şimdi tığın başını alıyorum bakın burada.
Tığın başını aldım. Bu ilk V'mizin, şöyle ilk V'mizin içine batıyorum. İlmeğimi çekiyorum, uzatıyorum. Tığın başını alıyorum. Tekrardan iki, üç, tığın başını alıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir kere aynı işlemi uyguluyorum. Tığıma doladım. İlk önce ikisini, bakın ilmek çekiyorum. Zincir çeker gibi ikili, ikili, bakın ikili ikili. Üstüne alaraktan topladığımız için on bir taneyi ikili ikili geriye doğru bakın tığımızdaki e, ilmekleri boşaltıyoruz. İkili ve ikili, en son iki tanesini çektim. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi bu ikili ikili zincir gibi çektiğimiz için aralarda boşluklar oluştu gördüğünüz gibi. Üstüne almadan sık iğne bu araya batıyorum. Birinci sık iğne. Hemen yanına ikinci, aralara, ara kısımlara. Zaten belli oluyor boşluk. üç, dört ve beş tane yaptım. bir, iki zincir çekiyorum. Hiç üstüne almadan bir sonrakine batıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş bir tarafta, beş bir tarafta. Ortada da ikili yuva yapıyoruz arkadaşlar. Hiç zincir çekmeden buradaki diğer ve alttaki diğer V'mizin içine batıyorum. Sık iğne olaraktan sabitliyorum. Birinci modelimizi yaptık. Tığın başını alıyorum. Hemen bir sonrakine batıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şöyle iki diğer V'mizin içine on bir kere doladım ve ikili ikili bakın ilmeğimi tutuyorum, çekiyorum, ikisini bir. İlmeğimi tutup çekiyorum, ikisini bir. Bakın ikili ikili. İkili. Hepsinin içinden çektim. En sonunda iki taneyi kapatıyorum ve bir sık iğne. İkinci sık iğnemiz, üçüncü sık iğnemiz, dördüncü sık iğnemiz, beş. iki zincir devam ediyoruz bir sonrakine bataraktan bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle tuttuğum zaman bakın ikinci modelimi yaptım ve hemen bunun yanındaki yere sabitledim. Buraya arkadaşlar şimdi tekrardan modelimi yapacağım. Buraya sabitleyeceğim. Tekrardan modelimi yapacağım. Yani iki tane daha model gelecek. Yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bir, iki, ikisini de yaptım. dört tane oldu. Ve tığın başını doluyorum. Başta ne yaptıysak aynı işlemi yapıyoruz. Hemen kenar trabzanlarımızı başlarken nasıl başladıysa bitişimiz de her zaman aynı şekilde oluyor. Ayrıca farklı bir şey yapılmıyor, uygulanmıyor arkadaşlar. Şöyle hemen her birine bataraktan ikili trabzanlarımı yaptım. bir, iki, üç, üç, dört zincir modelimi çevirdim. İkinciye bataraktan ikili trabzanımı yapıyorum. Kenar trabzanlarımız zaten aynı şekilde ilerliyor. Şöyle üç, dört, beş tane geldim. Şimdi arkadaşlar buradayız. Bakın döndük. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bu en baştakinin tepe kısmına batıyorum. Bir sık iğne olaraktan bir, iki, üç, dört zincir tığın başına doluyorum. Şu arada sık iğnemiz var. Buraya bataraktan ikili trabzan yapıyorum. Araya iki zincir, aynı yere tekrardan ikili trabzan. Şöyle tutalım. Bakın bu şekilde. bir, iki, üç, dört zincir, hemen ortada bir, iki zincir çekmiştik. Olduğu yere sabitliyorum. Sık iğne bir, iki, üç, dört, tığın başını alıyorum. İki modelin arasındaki yere ikili trabzan, iki zincir, aynı yere tekrardan ikili trabzanımı uyguluyorum. bir, iki, üç, dört, tepeye geliyoruz. bir, iki, üç, dört, iki zincir, aynı yere tekrardan bir, iki, üç, dört, tepe kısmı battım. Tığın başını alıyorum. Kenar trabzanlarımızı uyguluyoruz.
Kenar trabzanlarımızı uygulayıp gelelim arkadaşlar. Sıra sonuna kadar geldik. Kafeslerimizi yaptık arkadaşlar. Bakın. Şimdi tekrardan bir, iki, üç, dört zincir modelimi çeviriyorum. Tığın başını alıyorum. İkisi, ikinciye bataraktan bu kenar trabzanlarımızı uyguluyoruz. Burası hiçbir şekilde değişmiyor arkadaşlar. Aynı şekilde ilerliyor. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Bir dahaki modelimiz için. Tığın başını alıyorum. En baştaki bu sık iğne, modelin üstündeki sık iğnenin tepesine bataraktan bir adet ikili trabzan uyguluyorum. İki zincir çekiyorum. Aynı yere tekrardan batıyorum. Başta bu şekilde yapıyoruz. Tığın başını alıyorum. Bu ortada bakın yer yapmıştık ya ikili trabzanlı. Tığın başını aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane yaptık ve ikili ikili burayı gösterdiğim için arkadaşlar hızlı bir şekilde geçişimi yapıyorum. İkili ikili böyle topluyoruz. on bir kere doladık ve ikili ikili topladık. Aralara da sık iğne olaraktan bir, iki, üç, dört, beş, iki zincir, bir, iki, üç, dört, beş ve hiç üstüne almadan bu tepedeki bir sonraki modelin tepesindeki yere sık iğne olaraktan batıyoruz. Başta ikili trabzan yaptık. Bakın. Ama burada sık iğne olaraktan batıyoruz. Tığımızın başına alaraktan şu iki modelin ortasındaki yere tekrardan on bir tane dolayıp e, sık iğne ile batacağız. Tekrardan on bir tane yapıp sık iğne ile batacağız. Bu sıramızda aynı şekilde ilerliyor. Sıra sonuna kadar gelelim. Ondan sonra bir sırada görüşeceğiz. Sıra sonuna kadar geldik arkadaşlar. Bakın bir altta bir, iki, üç, dört modelde, bir üstte bir, iki, üç model. Başlangıçta ne yapmıştık? Aynı şekilde yapıyoruz. Tığımızın başını alıyorum. Buradaki sık iğnenin en sondaki modelin üstüne, sık iğnelerin üstüne ikili trabzan yapıyoruz. iki zincir. Aynı yere tekrardan batıyoruz. bir, iki, üç, dört zincirle kenar trabzanlarımızı yapıyoruz. Yani şu baştaki yaptığımız işlemin aynısını buraya uyguladık. Şimdi tekrardan sıra sonuna kadar geldim.
bir, iki, üç, dört zincir modelimi çevirdim. İkinciye bataraktan aynı şekilde devam ediyoruz. Kenar trabzanlarını göstermiyorum arkadaşlar. Zaten ikili trabzan yapıyoruz. Burada çok oyalanmaya gerek yok. Şimdi yani başa geri döndük arkadaşlar. İlk önce yapmamız gereken bir, iki, üç, dört. Tığın başını alıyorum. Buradaki yaptığım iki trabzan arasına batıp bir trabzan, iki zincir, aynı yere tekrardan batıyorum. İkili trabzan. bir, iki, üç, dört zincir. Bu ortadaki iki zincirli yeri buluyorum. Sık iğne. bir, iki, üç, dört tığın başını alıyorum. Aradaki iki modelin arasına ikili trabzanımı yapıyorum. iki zincir, aynı yere tekrardan. bir, iki, üç, dört zincir, sık iğne olaraktan batıyorum. Bakın şimdi bunun üstüne model gelecek. Birinci modelimiz, ikinci modelimiz bakın tam alt alta geliyor. Yani birinci sırada ne yaptıysak aynı işlemi yapacağız. Ara kısmına batıyorum. İkili trabzan, iki zincir, aynı yere tekrardan. bir, iki, üç, dört, ortadaki yere batıyorum. iki zincir tekrardan. bir, iki, üç, dört zincir ve ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi modelimiz bu şekilde. Ee, bundan sonrası tekrarlardan oluşacak arkadaşlar. Şu baştaki nasıl yapacağımız işlemin aynısını yine tekrarlıyoruz. Değişen hiçbir şey yok. Ben şöyle tam modelimiz ortaya çıkacak. Şu dönelim arkadaşlar. Yani şu başa dönmüş olduk. Şimdi modelimizi şu V'nin içine bu alttakinin aynısını uygulayacağız. Yani bir sıramız dörtlü, bir sıramız üçlü olaraktan ilerleyecek. Ee, ben şöyle tam modelin birkaç sıra daha öreyim, tam ortaya çıksın. Bir de arkadaşlar bu ütüsüz hali gördüğünüz gibi ütüleyeceğim, bilginiz olsun. Ve de ütülü halini göreceksiniz. Ben şöyle birkaç sıra daha yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, birkaç sıra daha ördüm. Gördüğünüz gibi ütüledim, geldim. Duruşu falan çok hoş. Ee, bir sıra en altta dört tane üç ve dörtlü sizi burada bıraktım. Ondan sonra üç, dörtlü ve üçlü olaraktan ilerliyor. Modelimiz hep tekrarlardan oluşuyor. Şöyle gördüğünüz gibi yakından da göstereyim. Çok hoş. Şöyle iki taraflı gördüğünüz gibi.
Ütülenmiş hali arkadaşlar. E, Alize Diva serisini ütüleyebilirsiniz. Hiç sıkıntı olmuyor. Buharlı, hafif buharda yüksek derecede olmayacak şekilde arka kısımdan ütüleyebilirsiniz. Elimden gelince detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. İnşallah beğenmişsinizdir. İnşallah memnun kalmışsınızdır arkadaşlar. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Bildirimleri de açarsanız yeni attığım videolardan haberdar olursunuz. Bol bol beğeni, yorumlarınızı eksik etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.